Bu Altınkum plajında bulunan Deniz Kızı heykelimiz. Deniz Kızı heykelimizin altında bir yazı var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yunan mitolojisinde Medusa çok güzel bir kızmış. Bütün tanrıları kendisine aşık edecek derecede güzelmiş. Deniz tanrısı Poseidon tapınakta buna aşık oluyor. Ana tanrıça Athena tapınağın kutsallığını ihlal ettiği için Medusa'ya ağır bir ceza veriyor. Medusa'yı Gorgon'a çeviriyor. Gorgon, Yunan mitolojisinde kadın canavar demekmiş. Saçlarını yılana çeviriyor. Bakışlarıyla da insanları taşa çevirecek hale getiriyor. Athena bununla da yetinmiyor, öfkesi geçmiyor. Medusa'nın başını kestiriyor. Bu e, kesik baş figürü Apollon Tapınağı'nda var. Birkaç gün sonra gittiğimde sizlere gösterebilirim. Burası Altınkum Plajı, denize yakın. Kumun renginden alıyor adını Altınkum. Güneş e, vurduğu zaman kuma parlıyor. Altın gibi. Altınkum Plajı sekiz yüz metre uzunluğunda geniş ve güzel bir plaj. Yabancı ve yerli turistlerin uğrak yeri. Çok sayıda yabancı ve yerli turist yaz aylarında sahili ve denizi dolduruyor. Bakın, kum gibi insan denizin içinde. Çocuklu ailelerin tercih ettiği bir plaj. Birkaç tane plajı var buranın. Birinci koy, ikinci koy ve üçüncü koy diye adlandırılıyor. Mavi bayraklı plajı, temiz suyu, berrak ve sığ deniziyle çok kalabalık oluyor yazları. Gençler için gece eğlenceleri, barlar, diskolar, kafeler açık. Çocuklar için su sporları, su kayakları yapılıyor. Belediye de kültürel etkinlikler yapıyor. Yani yazın çocuklu ailelerin tercih ettiği en güzel plaj diyebilirim. Pırıl pırıl su. Altın gibi parlıyor. Çakış bile Berrak denizi var. Pırıl pırıl suyu var. Tekneleri de gidiyor. Saati gidiyor. dört beş tane koyu gezdirip geliyor. Burası çok güzel. Burada insan yaşlanmıyor, geri gençleşiyor. Oksijen bol olduğu için. Astım hastası arkadaşlarım var. Onlar burada astım ilacını kullanmıyorlar. Sağ tarafta da kafeteryalar, restoranlar, alışveriş merkezleri var. Karşıda da kafe var. Bakın gece hayatı da güzel, gündüz hayatı da güzel demek. Bazen çok kalabalık oluyor. Elinde yabancılar Eylül, Ekim gibi geliyordu ama bu sene çok erken gelmişler. An itibariyle Altınkum Plajı bakın. Pırıl kumu elek yaptılar sabah beş gibi. Gördüğünüz gibi bakın fiyatları da görebiliyorsunuz. Adana dürüm üç yüz elli üç yüz elli. Mavi bayraklı. Bakın mavi bayrak. Gözetleme kulesinde okuyabiliyorsunuz. Mavi bayrak yazıyor. Plajlar temiz, pırıl, içme suyu gibi. Öğleden sonra bu kenara kadar dolar. Şimdi az insan. Bakın ünlü markaların da hep yerleri var. Mado, Topkapı, buralarda. Yani geldiğinizde sıkılmazsınız. Akın geliyorlar. Küçük bir balıkçı köyü olan Didim, turizmin gelişmesiyle şehirleşmeye aday. Çok kalabalık. Bakın ilaçlama yapıyorlar. Kolay gelsin kardeş. Hizmet güzel. Burası da vakıf, vakıfların misafirhanesiydi. Şimdi atıl durumda. Ne olacağı belirsiz. Çam ağaçlarının olduğu yer. Didim'in en gözde yerleri. Şimdi geçiyorum artık. Hoşça kalın.